Doğrusal yolda bu cisme sabit F kuvveti uygulanıyor N'ye kadar ve grafiğimiz burada. Kuvvet yol grafiğimiz. Bunlarla ilgili hangisi yanlıştır? Yolun K L kısmı sürtünmesizdir diyor. Bakalım arkadaşlar. Şimdi sabit F kuvvetini bu şekilde uyguluyoruz. Grafiğime bakıyorum. Net kuvvet F diyor. Yani şu F ile bu F aynı olduğuna göre demek ki burada sürtünme yok. Yani sürtünme katsayısı sıfır. Eğer sürtünme olsaydı F kadar olmayacaktı. F'ten daha küçük bir şey olurdu net kuvvet. O yüzden birinci ifadem doğru. Yolun L M kısmında cismin üzerine yapılan net iş sıfırdır diyor. L M kısmında. L M kısmı X ile iki X arası, yani şurası. E, bana ne sordu? Yapılan net iş sıfırdır. V net eşittir F net çarpı delta X. E şimdi bakıyorum ben burada. X kadar geldi. F netim sıfır. E sıfır çarpı X sıfır yapacaktır. Doğru söyledi. Yolun M N kısmında cisim kinetik enerji kaybeder diyor. M N kısmı iki x ile üç x arası, yani şurası. E bakıyorum buranın alanı nedir? Eksi F çarpı x'tir. Burası x olacağı için, şurası da f kadar olacağı için eksi fx. Gördüğünüz gibi negatif iş yapmıştır. Enerjiyi kaybetti. Evet. Yolun L M kısmında sürtünme kuvvetinin cisim üzerinde yaptığı net iş sıfırdır. L M kısmı neresiydi? Burası. F çekiyor. F sürtünme de çekiyor. Ve buradaki F sürtünme de bir F büyüklüğünde. Çünkü bakın burada sıfırı gördük. F net sıfır dedi. X ile iki x arasında, yani bizim için L M arasında. E bu durumda şimdi sürtünme kuvvetinin yaptığı işi V S dersek F S çarpı X diyeceğiz. Hatta burada ters yönde olduğu için eksi F S çarpı X diyeceğiz. E, bu durumda herhangi bir iş var. Yani e, cisim üzerinde yaptığı net iş sıfırdır derken sürtünme kuvvetinin yaptığı net iş, şuradaki net işe kanmayalım. Yani sürtünme kuvvetinin yaptığı net iş sıfır değildir. Herhangi bir değer vardır burada arkadaşlar. Yanlış cevabımız budur. Yol boyunca cisim üzerinde yapılan toplam mekanik iş sıfırdır. Evet, bakın burası artı Fx kadar iş yaptı. Burası da eksi Fx kadar iş yaptı. Burası zaten sıfırdı. Toplam sıfır. Demek ki yanlış cevabımız Denizli'ymiş.